Ee, aslında sosyal davranış kurallarıyla biz nezaket ve görgü kurallarını kastediyoruz. Sadece iş dünyasında mı? Aslında bütün özel ve iş ilişkilerimizde uyulması gereken bazı kurallar var ve bunların e, bilinçli bir şekilde e, hayata geçirilmesi, e, geçirilmesi gerekiyor. Şöyle ki ben bazen düşünüyorum, e, nezaket diyorum, insanın zarafeti bayramlık bir elbise değildir. Hani soyunup kapının arkasına asacağımız, sonra da yeri geldiğinde giyinip kuşanıp arz endam edeceğimiz bir kıyafet değildir neticede. Şayet cildimiz haline gelebilirse biz tümüyle zarif ve e, kibar bir insan haline gelebilirsek tabii bu özel ve iş ilişkilerimizi çok olumlu etkileyecektir. Son zamanlarda ne yazık ki hani içinden geldiği gibi düşünmeksizin kontrolsüz davranma, e, davranma böyle biraz e, kabul gördü gibi özgüven olarak algılanıyor. Fakat büyük bir yanlış bu. E, Dalai Lama'nın bu konudaki bir cümlesini size nakletmek istiyorum. Dalai Lama diyor ki bir insanı mutlu etmek istiyorsanız onlara kibar ve zarif davranın. Kendinizi mutlu etmek istiyorsanız insanlara kibar ve zarif davranın, kibar ve saygılı davranın. İş gelip dolaşıp bize dokunacak. Neticede bizim saygımız ve nezaketimiz ve uyulması gereken bu kurallara uyuyor olmamız aslında bizim işlerimizi kolaylaştıracak. Tabii ki iş dünyasında uyulması gereken tanışmadan tokalaşmaya, kartvizit veriminden e, mail yazmaya, e-posta yazmaya kadar her şey e, belli kurallar dairesinde gerçekleşirse tabii ki bu bizi başarıya da ulaştıracaktır.